Ya bir valize de mi koyamadın ya? Tıkmışsın her şeyi çöp poşetine. Buruş buruş olmuşlar.
Bütün derdin bu mu şimdi Canikom? Nerede kalacaksın şimdi sen?
Ay vallahi bu kadar dert etme kendine, hasta olursun Damla. Ben bulurum kalacak bir yer, merak etme.
Ha. Bulabilseydin benim evimde kalmazdın zaten. Bana bak. Babama ben atar yapmıyorum. Sen kimsin ki ya?
Damla bak kuzen muzen dinlemem. Senin ağzını bir tane çakarım ya. Ankara'yı kazandım kızım ben. Sana bekçilik yapmak için burada okuyorum. Unutma tamam mı bunu? Dayımın bana verdiği her şeyi misli misli geri ödedim ben.
Nankörsün kızım sen. Halam öldüğünde baban seni yetiştirme yurduna verecekti. Biz olmasak sürünürdün be sen.
Eyvallah Damla. Eyvallah.
Durumlar gergin galiba. Sesiniz dışarıya kadar geliyor da.
Üf, klasik Hazal'ın atar giderleri. Çekemeyeceğim zaten. Gel git çıkıyorum ben. Paran da yoktur şimdi senin. Bırakıyorum şuraya.
Defol git, yemin ediyorum parçalarım burada.
Seni düşünen de kabahat be. Haklısın, ben salağım.
Aynen öylesin. Defol git ya. Aptal. Sen ne istiyorsun ya? Sen ne istiyorsun? Niye geldin?
Ne yaptınız diye merak ettim. Feraye ile gidiyor musunuz bugün? Yani Damla da bir şeyler biliyordur diye öyle geldim. Seni bulmak bana da sürpriz oldu.
Gidemedik. Bir düşmediniz ki yakamızdan. Bir bitmediniz abi.
Ben ne yaptım kızım, Allah Allah. Bismillah, daha yeni geldim ben. Feraye nerede? İçeride mi? Ha?
Yok Feraye falan. Ateş'le birlikteydi, en son çözdüler sorunu.
Ne? Nasıl ya? Evleniyorlar mı?
Evet, evleniyorlar. Yaman geldi ilk buldu bizi ama sorun çıkarmadı. Çözmüşsün o durumu, aferin.
Bir dakika, bir dakika. Ben hiçbir şey çözmedim. Abim gidiyor benim.
İyi defolsun gitsin nereye gidiyorsa, durduğu kabahat.
Hazal'cığım abim hakkında düzgün konuşur musun? Bak pişman olacağın şeyler söylüyorsun.
Oh, boş konuşmaya başladık. Okan'cığım hadi seni kapıya alalım. Hadi.
Bir dakika. Ama sen evden mi kovuyorsun?
Okan güle güle.
Bir dakika. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok. Ben bakarım başımın çaresine. Hadi. Hadi.